Seçeyim sesini.
Hepinize merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Oyun artık başlamadı. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş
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 geldiniz.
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 Bugün sizlerle birlikte pizzacıda çalış oynamaya <laughs> devam ediyoruz. Her zaman oynadığımız bir oyun olduğu için artık çok alıştık.
Ben burada çalışmayacağım. Burada çalışacağım.
Evet, aşçı mı olsam ya da yok, ben pizza paketleyicisi olmak istiyorum.
Ben tedarikçi olacağım ya. Yani
Ben aşçı olacağım ya.
Ama tedarikçi nasıl olunuyor? Aa, 200 TL para aldım arkadaşlar.
bana 500 lira ver.
Ne?
Aa, şunu
Ama senin paran az ya ondan.
Benim 40 liram var.
Evet, şimdi şu
Hadi pizza gönderin. Pizza
envanter kapanmıyor.
Ben müdür olmak istiyorum ya.
Furkan, envanter kapanmıyor, envanter.
Ben müdür olmak istiyorum.
Tedarikçi nasıl olunuyor?
Müdür kendin olmuyorsun.
Tedarikçi.
E nasıl oluyoruz o zaman?
Müdür birisi seni yaparsa artık.
E sen nasıl oldun?
Beni yaptı müdür kendisi.
Tamam, ben arabayı getireyim.
Aa, pizza yapın pizza.
İnşallah beni seçer müdür ya. Müdür olmak istiyorum ben.
Ya kardeşim pizza yapmazsınız yapmayın, çık.
Hemen biz yükleri getiriyoruz.
Ne oluyor?
Şimdi pizza yapıyor.
Bak. Nereye çıktım? Furkan bug'a girdi.
Ben yük getiriyorum size.
Furkan bug'a girdi. Reset çekmem lazım.
Çek.
Ha, çektim.
R, S, C, R, Enter.
Aa, bak oldu bende de.
Ben şimdi size yük getiriyorum.
Yapma. Ne istiyorlar? 97 tane.
Hop.
Buradakilere göre bunlara mı basıyoruz Furkan?
Hop.
Ha?
Ben de bilmiyorum.
Evet, onlara göre, onların renklerine göre onlara bakıyorum.
Bu yapalım. Ya sen o işe niye girdin? Çıkar mısın? Sen aşçı olun ya. Ben burada çalışıyorum zaten ya.
Ben de ablamın oyunda olduğunu olacağım da
Ama hepimiz bir tane işe girersek kötü olur bak. Olmaz öyle, hadi. Çıkın.
Olur. Şimdi arkadaşlar ben tedarikçilere yardım ediyorum sadece.
Ben bu işte olmak istiyorum. Sen git pişirenlere falan yardım et. Sen bunu bir şey.
Hayır ya, orada benim çok sinirimi bozuyorlar arkadaşlar, siz biliyorsunuz.
Tam o zaman paketleyiciyi ya da götürücüyü. Birini seç.
ben şey olacağım.
Paketleyici falan olurum.
Hadi girin bak. Burayı seçmeyin çünkü o zaman videonun anlamı kalmaz. Oyun.
Ben burayı seçmek istiyorum.
Tamam, yeter yeter. Yapmayın. Yandaki diğer arabayı da götürün siz getirin. Çünkü doldu artık.
Evet.
Evet. Ben binmek istiyorum önüne.
Oyun bazı gibi reset çekeceğim.
Şöyle sen götür ben arkadaşlar.
Aa, bütün yükler dökülecek şimdi bak. İşte sen git git hadi. Hadi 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 uğraşma uğraşma hadi. Sen başkalarını gör.
Pizzacı nerede? Bulamıyorum pizzacıyı.
Bize dümdüz. Götüreyim istersen gel yanıma.
Biz geleceğiz.
Gel gel. Bin.
Ben buraya gönderdim.
Bin arabaya. Hı.
Sen misin bu?
Hiçbir şey gelmiyor ki.
Benim. Gidiyoruz şimdi.
Ya ben de geleceğim, gitmeyin.
Ne yapalım? <laughs>
Hayır sen o işçi de olmayacaksın.
Birimiz kasiyer olalım, birimiz paketleyici olalım, birimiz aşçı olalım.
Ben bunu alacağım. Siz başkasını alın. Ben bunu alacağım.
Bekle. Dur. Şimdi ben indim. Bir dakika dur. Ne yapıyorsun? Bunları evlere dağıtacağız.
Evleri dağıtmayacağız. Basmayın şimdi tuşa bak. Ya ne yapıyorsun? Arabaya götüreceğiz. Onlar içinde şey var. Yiyecekler var. Eşyalar var.
Ha, tedarikçi anladım gel.
Yani hamur mamur götürüyoruz.
Falan anladım.
Anladın? Oraya bak.
Neredesiniz ya?
Arkadaşlar tedarikçi olduk.
Hadi sen çık bakalım şimdi. Tedarikçiden.
İneyim ben
Tedarikçi geldi.
Nesiha
aşağıya.
Sen git
pizza
Ha, ne yaptın?
kasiyer masiyer ol.
stasyon.
Hadi bak.
Evet, tedarikçi Furkan Bey geldi.
Aman aman
Bir tane içeceğimiz gelmiş. C3'e götüreceğim bunu.
her şey çok.
Tamam sen artık olsun. O işçisin. Şöyle
Ya ama ben hep buraya kaçırıyorum bunları bak. Arabaları.
ne yap?
Ben ne yapayım deme. Lazım oluyor.
<laughs> O ne lan? Ne yapayım ben lazım oluyor.
Ne yapayım?
Tam lazımsa lazım.
Ne yapayım kıskanıyorum ben.
Evet ben yükleri getirdim.
Evet arkadaşlar, mikrofonu uzak tutuyormuşum.
Ben de mikrofonu hiç yakın değilmişim. Yaklaşalım şöyle biraz.
Şimdi hemen şuradan ben gitmeye çalışıyorum ama Furkan yardım et. Çıkamıyorum. Yukarı.
Ben siz o şeyi nasıl kapattınız?
Yandaki şu. Ben de burada çalışacaktım.
Şeye bak, şurada göz gibi var ya. Ya ben olmuyor arkadaşlar, ben tedarikçi yapamıyorum.
Sen şu şeyi nasıl kapattın?
Gör.
Şuradaki yazıları.
Aa, gel ver yapayım. Bak şuna bas.
Benimkini de kapattım.
Ver. <laughs> Al kapandı.
Şimdi bunlar azaldı. Şimdi kapağı kapatalım.
Şuraya niye kapattın?
Orayı kapatmıyor.
Kapak kapanmış.
Orayı ben de kapatamıyorum.
Şimdi ben bu
Abiş. Abiş. Abiş beni bekle.
Ya sen o işte çalışmıyorsun.
Arkadaşlar C3 çok zor bir yerde.
Niye arabaya binmedin be?
Arabayla süremiyorum.
Gel götüreyim seni be.
Abla beni bekle.
Ya Melo sen bu işte çalışmıyorsun.
Ha niye bekleyeyim?
Melo sen bu işte çalışmıyorsun hem.
Furkan beni götür gel. Ben bineceğim. Ben bineceğim. Ben ya. Furkan bekle.
Ya bu işte çalışmıyorsun Melike sen. Gel misin?
C3'e götür beni. Şu tarafta. Hayır orada değil. C3.
Ya.
C3 orada değil.
Ben de kendi evime gideyim.
Tamam. Sandalyeyi düzeltmem lazım.
Ben size gittim.
Sanırım nasıl çıkacağız orada? Furkan.
Bir.
What? Ana! Bu ne arkadaşlar?
Ha, Robux bu.
İyi. O Allah kahretsin. Arkadaşlar orada denize düştüm. Düşmek <laughs> gerek.
<laughs>
O da geberdi.
Neyse ben.
Arkadaşlar ben aşçı mı olsam pizza paketleyicisi mi olsam?
Hadi ben de o işte bitirdim çünkü hesabı.
Pizza paketleyicisi değilsem kasiyerim ben arkadaşlar. Kasiyerim.
Ben de artık başka bir şey geçiyorum.
Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Oo, ay bizim kasiyer olmamız lazım. Ay bizim aşçı olmamız lazım Furkan. Yoksa bunlar yapamazlar bir iş.
Pizzacı nerede?
Bir iş yapamazlar evet onlar.
Ben bulamadım pizzacıyı.
Acil ben de hemen arabayla geliyorum.
Ya!
Ben arabayla acil hemen geliyorum.
Ne yapıyorsun arkadaş? Benim pizzamı çaldı.
Ana yerde eşyaların şeylerini kırabiliyoruz. Oh kırdım. Süperstar B400'ü kıralım.
Şöyle çok güzel pizzalar yapıyoruz.
Abla artık evleri bulmanız imkansız. Çünkü evlerin posta yerlerini
Neden?
<laughs> Canım istedi ama geri geliyormuş.
Ma! Ya
Allah aşkına ben de aşçı olacağım çünkü
Bunlar da aşçı olmaz ya.
olmaz.
aşçı.
Ben paketleyici olacağım.
Kaç tane şey yaktılar.
Onlardan bir şey olmaz.
Abla.
Bir tanesi öldü.
Burada ben de çalışıyorum. Ya bak atmayın şu pizza. Ha bunu yok. Aa!
Arkadaşlar pizzaları tamamlamaya çalışıyoruz.
Tık tık tık. Müdür ben olmak istiyorum. Tık tık tık. Müdür ben olayım. Tık tık tık.
Bir olmak istiyorum ama olamam. Ya. Ya çekil ya.
Bakın.
Arkadaşlar yapamıyorsunuz. Bir sürü sipariş gelmiş bak. Gel abla ya. Burayı boş ver.
Kim koydu onu?
Ya.
Vallahi.
Ya şu hamurları alın yerden.
Ya bunlar ne yaptınız siz?
Manyaklar. 40 TL verdi.
Ya kırık değil.
Ya bir işe başaramadınız. Sizin yüzünüzden 40 lira verdim. Şunu at. Şunu at. Şundan vardı galiba.
Ya. Evet şöyle.
Allah Allah, hayır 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 hayır.
Ya. Al.
Ya bunlar bir işe de başaramadı.
Arkadaşlar. Şöyle pişenlerin hepsini alalım. Çıkartalım. Bakın bitirmemiz lazım. 10.000 tane sipariş gelmiş. Şimdi pizza paketleyicisi gitsin, biri pizza paketleyicisi olsun. Arkadaşlar görüyor musunuz işimizi? Ne kadar şu an yoğunuz.
Hemen pizza paketleyicisi oldum ben.
Ya bundan yoktu ki, bunu niye buraya?
Hemen ver.
Bu iki pizzadan olmadı.
Hop. Hop.
Melike sen niye konuşmuyorsun?
Ben çalışıyorum şu anda.
Ben konuşmak istemiyorum.
Ben bir sürü paket açtım şöyle.
Arkadaşlar şimdi ben şöyle pepperonili bir tane yaptım.
Allah. Aferin, iyi yapmışsın. Hemen. Şöyle koy.
Abi merhaba, selamünaleyküm.
Bir sürü mü var orada?
Bir sürü hemen. Bir sürü değil ki yapamıyorsunuz.
Kapı açıldı. Kapı açıldı. <coughs>
Nasıl?
Çık. Çık benim müdür çık. Çık benim müdür çık. Çık çık.
Sen oraya mı girdin?
Çık. Çık lan. Çık.
Aa geldi bir sürü. Hop hop. Hop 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 hop. Hop.
Çık.
Hemen bekleyin, geliyoruz.
Ah bir tanesi daha pişmiş.
Bana niye fazla?
Pepperonili. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle yani birden fazla yemek siparişimiz var ve bunları yetiştirmeye çalışıyoruz. Anlayacağınız bizim işimiz çok.
Sen niye müdür odasındasın?
Ya böcek bulaştı alın.
Bak niye müdür odasındasın sen?
Ya müdür kov.
Aha müdür artık ben görüyorum müdür. Müdür kalk.
Hayır.
Kalk müdür.
Sen değilsin doğadaki kız. Asıl olan o.
Hayır erkek o. Gönderin artık.
Gönderdik, bir sürü var orada. Sığmadı hiçbiri. 10.000 tane var bak.
Pizza paketleyicisi oldun abi sen. Acil pizza paketleyicisine geç.
Bak sığmadı hiçbiri.
Hadi.
Ya çiçek.
Dur dur. Allah'ım sen.
Aldım ben aldım. Ben aldım. Ben götürdüm ya. Hop hop.
Sığmadı hiçbiri, o yüzden geç geliyoruz.
Hop hop hop.
Ne?
Ben alıyorum bak. Gelemeyenleri alıyorum. Şunu da al. Şunu al. Bırakın. Bırak bırak.
Lütfen.
Bırak ben alacağım bırak. Bırak.
Lütfen.
Biri elliyor. Alamıyorum.
Lütfen. Lütfen. Lütfen çık çık.
Bir Allah aşkına. Tamam ben yardım edeceğim şimdi. Hı, aferin gönderin gönderin. Hop kapat.
Gönderiyorum zorla.
Kardeşim paket paket aç paket aç.
Arkadaşlar o kadar çok sipariş geldi ki tekrar.
Hop kapat. At paket koy paket koy paket koy. Hop.
Şimdi o kadar çok sipariş var ki onları yetiştirmeye çalışıyorum. Ya!
Şimdi ablamlara yardım edeceğim. Gelsin mi?
Bir son siparişimiz olmuş. Şunu pişirelim.
Hadi be gönderin.
Şöyle bir adet
Göndermişler. Aç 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 aç.
böyle bundan
Koyun koyun koyun.
Senin
Koy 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 hadi. Hadi be atın şunu.
A, B, C,
bekle pişiyor.
Ben geliyorum bekleyin.
A, B, C, D, E, F, G, A, B,
Aslında bak kolay kolay hepsi. Git oraya şimdi git. Kan. Emin ol ben senden daha az yapıyordum pizza paketlemesini.
C, D, D,
Ben sizden daha hızlı yapıyorum.
G, yumuşak
Allah.
İşi olmayanlar geliyor buraya burnunu sokuyor.
G.
O yüzden yapamıyoruz.
Yok. Ha.
Şu petler de çok kafa karıştırıyor. Değil mi?
Hı. Hemen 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 hemen.
Müdür artık benim.
Ne yapalım?
Nasıl? Değilsin ki sen.
Ya.
Hı, sen hala açsın.
Başında var işte.
Neyse ben hemen şey geçiyorum götürücüye.
Ben de paketleyeceğim.
Çok mu geldi oraya?
Götürücüye geçiyorum ben. Aa müdür. Aa benim müdür.
Hayır.
Aa müdür yerine oturdum.
Ama müdür olmayın.
Ver bana müdürlüğü ver. Ne olur. Ne olur.
Hayır olmayacağım. Ben olacağım abi.
Al. Please müdürlük bana ver. Please müdür.
Bak. Boş yere yangın söndürme tüpünü kullanıyorlar.
Please me.
Kim paketleyici?
Please me müdür.
Ay ben paketleyeceğim de kim götürecek?
Please me müdür.
<coughs> Kim götürecek? Götür.
Please me müdür.
Yanlış yapmışlar. Kabul etmedi.
Ne olur müdür bana ver. Müdürlüğü.
Hamur yapma yeri de mi var?
Aha müdür ben olacağım. Müdür ben olacağım.
Furkan, hamur yapma yeri de mi var? Hı?
Ne bileyim.
Varsa öyle. Bu hamurları kim yapıyor? Hayaletler mi?
Ne? Yok başkaları getiriyor.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an
Müdür ben olmayayım.
Ben oynamasam benim şarjım azalır.
olsun, tamam oynama. Gördüğünüz gibi şuradan içecek sipariş etmişler. Çok pizza paketleri var değil mi?
Güzel.
Şöyle arkadaşlar
Ya bu müdürlüğü bana vermiyor. Çıkamıyorum sonra. Sen gibi müdürlük. Müdür değil.
Abi buraya niye geldin?
böyle siparişlerimizi hazırlamaya devam ediyoruz.
Neyse ben hadi. Ha, aç aç hadi hadi ben müdür olacağım. Şurası bir git ya. Şimdi please me müdür diyelim. Şu adama.
Ya arkadaşlar yanlış yapıyorlar. Ya 10.000 tane aynısından yapıyorlar.
Tamam.
Al ya. Ya bak, çok safsınız, saf. Saf salaklar.
Ne oluyor orada?
Manyaklarla uğraşıyorum.
Abla. Gerçekten küfür etmeni istiyorum. Vallahi çok küfür.
Yo.
Beni işime yolladı.
Burası mı senin işin?
Ya bunlardan sipariş edilmedi.
Hı. İşime yolladı. Bana ne, bana ne.
Al. Ha, sipariş edildi.
Aç kapını. Ana. Aha aha. Verdik müdürüz biz artık.
Ya.
Ama siz benimle oynamıyorsunuz.
Tamam oynayacağız da şu müdürlük. Müdürü biz müdürüz.
<laughs>
Ver bana müdürlüğü.
Bana ver. Çekil. Çekil.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an yapmaya devam ediyoruz. Oy.
Yani pişti bu da, bunu da alalım. Ve bütün siparişlerimizi tamamladık arkadaşlar.
Abi oturdum.
Çok mutluyum. Şimdi o pizza paketleme yeri zor, zor durumdadır kesin. Evet, önümde 3 adet pizza var paketleme işi var.
Aman o adamla uğraşamayacağım ben. Hemen ben teslim edeyim şunları bari kuryebiliriz.
Ben alacağım bir tane de. Aa 3 mü?
Aa, 3 çok konuş.
Abi beni eve götürür müsün? Ya.
150
Ben bayağı
<laughs>
TL verdi.
gidiyorum. Bye.
Lütfen abi.
Teşekkürler.
Abi küstüm.
Bana niye para vermedi?
Bana da.
Kov. Müdür ben miyim?
Hayır.
Hayır, bana
Kov dedi çünkü bana.
Bana da.
da dedi.
Niye o zaman?
Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadar olsun.
Ben neyim?
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Görüşürüz.